Değerli arkadaşlar, herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. IŞİD yeni Suriye hükümetine karşı ilk saldırının sorumluluğunu üstlendi ve bu konuyla alakalı saldırıların devam edeceğine dair iddialar da ortaya atıldı. IŞİD Suriye'de Beşar Esad rejiminin devrilmesinden sonra kurulan yeni hükümete karşı düzenlediği ilk saldırının sorumluluğunu üstlendi. Yapılan açıklamada örgütün Güney Suriye'nin Suveyda vilayetinde hükümete bağlı güvenlik güçlerine ait bir araca bomba yüklü araçla saldırı gerçekleştirdiği bildirildi. Çarşamba günü Süveyda'nın batısında meydana gelen patlamada bir sivil hayatını kaybetti. Suriye ordusunun 70. Tugay'ından 3 asker de yaralandı. Bu saldırı IŞİD'in yeni Suriye hükümetine karşı gerçekleştirdiği ilk açık saldırı olarak değerlendiriliyor. Suriye'deki iç kaynaklar olayın ardından bölgede güvenlik önlemlerinin arttırıldığını ve IŞİD'e yönelik operasyonların sürdüğünü bildirdi. 26 Mayıs'ta Suriye Güvenlik Güçleri Şam yakınlarında IŞİD'e bağlı bir hücreyi çökertti. Gözaltına alınan IŞİD üyelerinin saldırı hazırlığı içinde olduğu da belirtildi. Ve İlham Ahmet önemli açıklamalar yaptı. Özellikle Suriye hükümetinden Demokratik Suriye güçlerinin, SDG'nin ne istediğine dair konuştu. Yeni anayasa nasıl olmalı sorusuna şöyle bir yanıt veriyor. The New York Times'a bir röportaj veren İlham Ahmet, yeni Suriye'nin demokratik mi, otokratik mi, haklara saygılı mı, baskıcı mı olacağı belirsiz. Bu soruların yanıtı Kuzey ve Doğu Suriye'de kurulan çok etnik kökenli doğrudan demokrasi modelinde aranmalı. Geçici anayasa Suriye'nin toplumsal çeşitliliğini yansıtmıyor denildi. Azınlıklar ve kadınların haklarını tam koruyamıyor denildi ve Suriye'nin tamamı için örnek olabilir dedi. Kuzey ve Doğu Suriye Demokratik Özerk Yönetimi 2012'de özerklik kazandı. Bölge yalnızca Kürtlere değil Arap, Alevi, Ermeni, Dürzi, Çeçen gibi birçok etnik gruba ev sahipliği yapıyor. Rojava'da Şii, Sünni, Ezidi, Süryani, Asuri, Keldani ve seküler kesimler bir arada yaşıyor. Yönetim modeli çok inançlı ve yapısıyla Suriye'nin tamamı için örnek olabilir denildi ve gelinen noktada 3 resmi dilde eğitim deniliyor. Demokrasi ve kadın haklarına bağlılık Rojava'ya IŞİD'e karşı direnme gücü verdi. 14.000 genç kadın ve erkek bu uğurda hayatını kaybetti. Bu nedenle bu mücadele sistemin gücünü ortaya koydu. Rojava'da Arapça, Kürtçe ve Süryanice olmak üzere 3 resmi dilde eğitim veriliyor denildi. Ve Mart ayında Şam yönetimiyle imzalanan anlaşma kurumsal ve askeri entegrasyonu, Tüm Suriyelilerin temsiliyetini, ülke genelinde ateşkesi ve mültecilerin dönüş hakkını içeriyor. Bu anlaşma ülkede istikrar açısından umut verici denildi. Ancak geçici anayasa bu kazanımları tehdit ediyor. Yeni anayasa eski isyancı grup HTŞ'ye yakın kişilerce hazırlandı. Geçici anayasada dini haklar kamu düzenini bozduğu gerekçesiyle kısıtlanabiliyor. Yürütme, yargıçları ve yasamanın üçte birine atama yetkisine sahip denge denetim mekanizmaları zayıf denildi. Ve özellikle ABD'de de bu konuda çağrı yapılıyor. ABD bu duruma katkı sağlayabilir, sunabilir denildi. Mart ayında 1600'ü aşkın Alevi sivilin katledildiği kıyı şeridindeki saldırılar ve Şam yakınlarındaki Dürzi topluluğa yönelik şiddet demokratik bir anayasa sürecine olan ihtiyacı netleştiriyor. Yeni Suriye tüm halkının eşit temsil edildiği bir yapıyla kurulmalı. ABD yönetimi bu tarihi süreçte destek vererek yalnızca Suriye değil tüm Orta Doğu'ya örnek olabilecek bir sistemin inşasına katkı sunabilir ifadelerini kullandı. Ve Milli Savunma Bakanlığı'ndan da SDG ile ilgili bir açıklama yapıldı. Özellikle orada Şam hükümetiyle yapılan anlaşmanın hala takip edildiği söyleniyor. Açıklamada şu ifadelere yer veriliyor kısaca. Yeni Suriye yönetimi ile terör örgütü SDG arasındaki mütabakat süreci bölgesel istikrar ve güvenliğin sağlanması açısından dikkatli takip edilmektedir. Suriye'de barış ve huzurun tesisi için atılan her türlü olumlu adımı desteklemekle birlikte bu sürecin şeffaf, kapsayıcı ve tüm tarafların meşru güvenlik kaygılarını dikkate alan bir şekilde yürütülmesi gerektiğini vurgulamaktayız ifadeleri kullanıldı. Bir kez daha Türkiye bu durumu yakından takip ettiğini bildiriyor ve Japonya Suriye'ye karşı yaptırımları kaldıran 3. ülke oldu. Daha doğrusu ikinci ülke oldu. Avrupa Birliği de işte bir bütün olarak düşündüğünüz zaman Avrupa Birliği de yaptırımları kaldırdığını açıklamıştı ve ilk olarak ABD bu konuyla ilgili bir karar almıştı. Devlet televizyonu NHK'nin haberine göre kabine başsekreteri Hayashi Yoshimasa basına yaptığı açıklamada Baas rejiminin devrildiği Suriye yönelik yaptırımların kısmen kaldırılması kararını kapsamlı değerlendirmeler sonucunda aldıklarını bildirdi. Hayashi, Japonya'nın yıllardır süren kriz nedeniyle yıpranmış Suriye halkının yaşam koşullarını iyileştirmeye katkı sağlanması ve olumlu çabaları desteklemesi gerektiği görüşüne dayanarak bu kararın alındığını belirtti. Ve son olarak da Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Numan Kurtulmuş, DEM Parti dahil bazı partileri ziyaret edecek denildi. Bu önemli gelişmeyle ilgili Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Numan Kurtulmuş, Halkların Eşitlik ve Demokrasi Partisi dahil Meclisteki bazı siyasi partilere ziyarette bulunacak. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'ndan konuyla ilgili açıklama yapıldı ve açıklamada şu ifadeler kullanılıyor. Kurtulmuş'un yarın, yani 30, daha doğrusu bugün Adalet ve Kalkınma Partisi ve Cumhuriyet Halk Partisi'ni 2 Haziran Pazartesi günü ise DEM Parti, İyi Parti ve Yeni Yol Partisi'nin meclisteki gruplarında ziyaret edeceği bildirildi. Bu görüşmeye dair detaylarına dair bilgi verilmedi ama muhtemelen yeni anayasa meselesiyle ilgili görüşmeler yapılacaktır. Biliyorsunuz ki bir infaz yasası düzenlemesi meselesi de önerisi de meclise geldi ama DEM Parti'nin bunda bekledikleri yoktu bu yasanın içinde. Hatta bazı durumların sonbahara bırakıldığı söyleniyordu bazı düzenlemelerin. Çünkü siyasi tutsakları da kapsayacak özellikle genel bir infaz yasasını tekrardan hayata girmesi gerekiyordu. Dolayısıyla bu konuyla alakalı açıklamalar ve görüşmeler yapılmaya devam edecektir gibi de görünüyor. Suriye ile ilgili de IŞİD'in son dönemde Demokratik Suriye güçlerine de saldırıları vardı. İşte özellikle çeşitli kaynaklarda mesela Suriye İnsan Hakları Gözlemevi'nde yer alan haberlere baktığınız zaman IŞİD hücrelerinin stratejik bir değişikliğe gittiği yazıyor Suriye İnsan Hakları Gözlemevi kaynaklarına göre ve saldırıların gitgide de artacağı yönünde bilgiler veriliyor ve uyarılar yapılıyor. Şam hükümetine de bu konuda çağrılar yapıyor ve Şam hükümetine de bu konuyla alakalı IŞİD'den ilk saldırı özellikle başa geldikten sonra Golani IŞİD'den ilk saldırı da gerçekleşmiş oldu. Onu da sizlere aktardık. Evet arkadaşlar, günün gelişmelerinin sonuna geldik. Henüz kanalımıza abone olmadıysanız abone olmayı ve bildirim zilini mutlaka tümü olarak işaretlemeyi, son olarak sizlerden özel ricamızdır. Bu videoyu beğenmeyi lütfen ihmal etmeyin. Videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Şevbaş, hoşça kalın.